Başlayayım mı? <laughs> Bugün 28 Ekim 2014 Salı günü Enes Bey'in tarlasındayız. Burası Adana Tuzla. Tuzla merkez diyorlar buraya. Enes Bey'in 45 dönümlük bir fıstığı var. Fıstığın genel durumu ortada. Yakında yağmur olmasa da şeye gidecekler, hasata gidecekler. Biraz geç kalmış yağmurdan dolayı. Enes Bey burada Eker Jips kullandınız sanırım.
Evet.
Buradaki karşılaştığınız verim olarak veya sorunları çözdü mü Eker Jips? Bize bir paylaşır mısın fikirlerinizi?
Daha önce kullanmıyordum. Yani bana tavsiye ettiler, ben kullanmadım. Geçen sene kullandım, randıman aldım. Bu sene biraz dozajı da fazlalaştırdım. Verimde çok farkı var. Daha önceki biçtiğim yerlerde tonaj süper gözüküyor. Atmadığım yerlerde tonajda 100 kilo rahat eksiklik var.
100 kilo. Bayağı güzel bir fark 100 kilo, evet.
Bir de evet, teveklerde yanma yapmıyor. Önceden tevekler çöküyordu, kuruyordu. Bunu attım, seneden beri hiç tevekler yanma yapmıyor.
Hani kök kuruması olmadı.
Evet.
Kök kuruması güzel.
Aynı tarlayı da 10 senedir üst üste ekiyorum. 10 senedir, evet.
Maşallah, maşallah, maşallah.
10 senedir üst üste ekiyorum. İspatı da burada, inanmayan da varsa getirebilirsiniz, sorabilirsiniz. Hiç. Çok %100 faydası var diyorum.
İlaç.
%70, %80 demiyorum. %100 faydası var.
Eker Cips'in.
Evet.
Şu fıstıklar da jumbo boy olmuş herhalde anladığım kadarıyla.
Fıstıklar da ortada. Evet.
İnşallah fiyatı da güzel olur.
Ortada. Yaş, yer yaş. Eğer kuru olsun daha beyaz gözükür.
Daha biraz görünür.
Evet.
Yani siz Eker Cips'ten fayda gördüğünüzü söylüyorsunuz.
Evet.
Çiftçilere tavsiye ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, tavsiye ediyorum. Yani pilava koyulan yağ hiçbir zaman araya gitmez.
<laughs> Güzel bir örnekleme oldu.
Evet.
Enes Bey'e teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Eker Jips kullanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Çiftçilere tavsiye ediyorsunuz.
Evet, kullanacağım yani. Şu anda aldım 15 ton. 100 dönüm yerim var. 150 kiloya kadar atacağım rahat.
Teşekkür ediyoruz ilginize. Tamam.